Evet, herkese merhabalar. Biliyorsunuz uzun süredir Huawei Matepad on bir kullanıyorum. Ve bugün beklenen gün geldi. Huawei Matepad için Smart Magnetic Keyboard aldım. Yani e, akıllı manyetik klavyeyi satın aldım sonunda Türkiye'den. Çünkü Polonya'daki fiyatı genelde daha pahalıydı. Ben de Türkiye'ye gelmişken burada daha ucuz bir fiyatı bulunca neden almayayım diye düşündüm ve aldım sonunda. Biliyorsunuz bu Matepad on bire özel olarak yapılmış bir klavye. Spesifik olarak sadece onun için üretilmiş bir şey. O yüzden başka bir tabletle uyumlu olmayacaktır. Bu yüzden eğer MatePad'iniz varsa bence klavye arıyorsunuz, buna bakın direkt. Çünkü direkt bu Huawei'in kendi klavyesi ve tabletle çok uyumlu şekilde çalışıyor. Şimdi vakit kaybetmeden bir kutusunu açalım. Ben de ilk defa açacağım. Şöyle arkasını da göstereyim açmadan evvel. Burada zaten bazı bilgiler vermişler. Basit, ince ve hafif bir dizayna sahipmiş. Hatta iki tane açıdan desteği varmış. İki şekilde kullanabiliyormuşsunuz. Manyetik olarak eşleştirebiliyormuşsunuz ve otomatik olarak kendisi buluyormuş. Ve ayrıca kablosuz bir şekilde şarj ediyor tablet bunu. O çok önemli bir şey çünkü biliyorsunuz genelde bu tip şeylerin şarjları dert olur. İlla ki bir yerden temas etmesi gerekir. Ve ayrıca tam boyutlu bir klavye bu. O bakımdan da eğer bir şeyler yazacaksanız sizin için önemli bir şeydir bu. Şimdi vakit kaybetmeden şuradan bunların cırtlarını bir açalım. Şurada da var. Evet, şimdi çevirdik. Şöyle de çevireyim tam. Bunun. Evet, şimdi şurada zaten şeyin kutusunu bayağı güzel yapmışlar. Gördüğünüz gibi bakın şöyle bir pakette çıkıyor. Tabii şu an tablet benim yanımda değil. Polonya'da tablet, o yüzden deneyemeyeceğim doğrudan. Ama tableti çok uzun süredir kullandığım için ben direkt görünce anlarım şeyini. Nasıl olduğunu bakın şöyle bir açalım. Şu böyle bir kağıt gibi bir şeyle sarılı etrafı. Evet. Wow wow wow. Bayağı güzelmiş bu arada. Ben bu kadar e, kaliteli bir yapıya sahip olduğunu gerçekten düşünmemiştim. Şeyin kalitesi çok yüksekmiş bu arada gerçekten. Kabın. Sen ne diyorsun Berkay bu arada? Senin, senin kap da var ya, senin tabletin kabı da var ya.
Ben bence de güzel.
Şey bayağı kaliteliymiş ya. Dokusu falan bayağı güzel gözüküyor.
Evet, bayağı kaliteli.
Şimdi şunun içine de bakalım. Bakın burada böyle bir katman daha var. Oo, altında klavye.
Oo, bayağı güzelmiş.
Evet evet. Bakın şöyle çevireyim şimdi klavyeyi. Normalde şimdi tableti, hatta bakın ben kamerayı bir tık geriye alayım. Daha geç ama böyle yapınca kameranın görüntüsü bozuluyor. Çünkü şey geniş açıya geçiyor. Neyse şöyle göstereyim size. Bakın kamera şey e, klavye gerçekten E, mesafe olarak da bayağı güzel şeyleri. Tuşlarının hani o e, seyahat mesafesi derler ya, travel distance falan derler. Baktığımız zaman şöyle klavyenin dokunuşu falan bayağı güzelmiş bu arada. Gerçekten yani bir, tabii ki bir net laptop klavyesi kadar bir derinliği yok tuşların ama tuş kalitesi bayağı güzel gözüküyor. Şurada bakın page up, page down tuşları biraz küçük olsa da var. Ve gerçekten de dediği gibi bayağı iri tuşlara sahip. En azından boyutunun küçük olduğunu düşünürseniz on bir inçlik bir tabletten bahsediyoruz. Ona göre bence güzel yapılmış. Gördüğünüz gibi Enter tuşu biraz küçük. Hatta yani yarısı diyebilirim normal bir Enter'ın. Ama diğer tuşlar çok küçük değil açıkçası. Sadece şuradaki yıldız, işte ne bileyim alt çizgi ve delete tuşları biraz ufak geldi bana. Şöyle göstereyim bakın, üst tarafında kapatılmış hali şöyle olacak. Tableti bunun içine koyacaksınız. Hatta dur şöyle yandan göstereyim. Şöyle açtığınız zaman zaten kamera yerleri de bakın şurada direkt çok e, uyumlu bir şekilde yapılmış. Bu arada şurada bir şey var gördüğüm kadarıyla. Ne yazıyor orada onu göstereyim size. Tipler bakın koymuşlar buraya. Tap the N F C detection area of the Huawei phone against on the keyboard to use multiscreen. Wow, multiscreen collaboration'da kullanabiliyormuşuz. Yani çoklu ekran e, kolaborasyonu, yani işbirliğini, birlikteliğini kullanabiliyormuşuz. Ayrıca e, press F N artı neymiş o? E S C tuşuna basarsanız return olarak kullanabiliyormuşsunuz. Yani geri dönüş tuşu olarak kullanabiliyormuşsunuz. Benim açıkçası klavyesi bayağı güzelmiş. Yani ben bu kadar gerçekten güzel olacağını düşünmemiştim. Şey, malzeme kalitesi çok çok iyi. Gerçek Huawei MatePad on birin de kendisi de çok kaliteli bir tablet bu arada. Yani benim biliyorsunuzdur onunla ilgili bir kutu açılış videom var. Hatta onun çok detaylı bir incelemesini de çekmiştim önceden. Ama bu klavyeyi ne zamandır alacağım? Fiyatı çok pahalı geliyordu bana oradayken. O yüzden almamıştım. Biliyorsunuz kalemini de alacak, alacağım demiştim hatta ilk bölümde. Onun kalemini aldım ben ama onunla ilgili bir video çekmemiştim. Sonra biliyorsunuz ilkin Tab S yedi almıştı. Tab S yedinin kalemi bence Huawei MatePad'den çok daha iyi bu arada. Ama şu kılıf bence işi değiştirebilir. Çünkü benim bildiğim kadarıyla e, Galaxy serisinde böyle bir klavye yok. Çok çok güzel bir klavye yapmışlar. Ve bence bunu yaklaşık yedi yüz altmış liraya aldım. Bence bu parayı hak eder. Çünkü tabletteki biliyorsunuz en büyük sorunlardan bir tanesi yazı yazarken ki ekranı kullanma şeyimiz. O bakımdan böyle bir klavye çok çok iş yapacaktır. Evet. Gördüğüm kadarıyla gerçekten güzel bir iş çıkarmış Huawei. Ve yeni yeni Huawei ürünlerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın bakalım.